Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her yerde bulamayacağınız enfes İtalyan turtası tarifi yapmak için birlikteyim. Bu lezzeti lütfen deneyin ve altına yorumlarınızı yazın. İnanın merakla bekliyorum. dört yumurta kullanıyoruz bu tarifte. üç yumurtamın sarısını ve akını ayırdım. üç yumurta sarımı, bir buçuk su bardağı şekerimi ve bir bütün yumurtayı ekliyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı eritilmiş, soğumuş tereyağımı ekliyorum ve bir karıştırıcı yardımıyla karıştırıyorum. Tereyağım ılık olduğu için içerisinde şekerimin erimesini sağlayacak. Malzemeler birbirine karıştıktan sonra iki yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ da olabilir. Çay kaşığının ucuyla tuz, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir silme çay kaşığı limon kabuğu rendesi ve bir çay kaşığı portakal kabuğu rendesi ekledim. Daha sonra karıştırmaya devam ediyorum. Artık içerisine unumuzu ekleyebiliriz. Toplamda üç su bardağı un kullanıyoruz hamur için. Öncelikle iki su bardağı unumu koydum ve yoğurmaya başlıyorum. Üçüncü su bardağını kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Ben üç su bardağı kullandım. Bana tam geldi. Ununuza göre değişiklik gösterebilir diye son bardağı kontrollü bir şekilde parça parça eklemenizi tavsiye ediyorum. Bu yoğurma işlemi yaklaşık beş altı dakika sürecek arkadaşlar. Bakın hamur kendini toplamaya başladı. Kulak memesinden birazcık daha sert bir kıvamı olacak. Gördüğünüz gibi artık hamurum hazır. Şöyle bir toparlıyorum. Hamurum artık oldu. Göz kararı üç eşit parçaya bölüyorum ve bir parçasını bir bıçak yardımıyla keserek buzdolabı poşetine koyuyorum ve diğer işlemlerimi yapana kadar buzluğa kaldıracağım. Sonra bu hamuru ne yapacağız, nasıl kullanacağız hep birlikte göreceğiz. Tarifimize devam edelim. Şimdi kremamızı yapmaya başlayabiliriz. Sarılarını kullanmıştık. Şimdi üç yumurtanın akını bir karıştırma kabına koydum. Çay kaşığının ucuyla tuz ekledim ve çırpmaya başlıyorum.
Kar haline gelene kadar, adeta bir krem şanti gibi olana kadar çırpıyorum. Ve içerisine bir su bardağı şeker ekliyorum. Bunu da azar azar koyuyorum. Hepsini birden dökmüyorum içerisine. Evet, şeker ve yumurta aklarım karıştı. Şimdi içerisine beş yüz gram, yarım kilo kadar süzme yoğurt ekliyorum. iki yemek kaşığı un, bir paket vanilya ve iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bu malzemelerimi de koyduktan sonra mikserinizin en düşük hızıyla malzemeler birbirine karışıncaya kadar çırpalım. Çırpma işlemini bitirdim. Kremam gördüğünüz gibi bu kıvamı aldı. Borcam da kullanabilirsiniz. Ben bir kek kalıbı kullanmayı tercih ettim. Hamurumu yaparken içerisine bir su bardağı tereyağı koymuştum. Eritmiş olduğum kabımın dibinde kalan tereyağını tepsimin kenarlarına da gelecek şekilde sürüyorum. Altına yağlı kağıt da koyacağım. Yağlı kağıdımı öncelikle suda ıslatıyorum. Musluğun altında da ıslatabilirsiniz. Güzelce sıktıktan sonra tepsime yerleştiriyorum. Eğer fazla kalan kenarları olursa bir makas yardımıyla kesebilirsiniz. Şimdi hamurumu alabilirim artık. Kalan hamurumu altı eşit parçaya böldüm. Siz ceviz büyüklüğünde parçalara da ayırabilirsiniz. Ve tepsime eşit bir şekilde dağılması için parça parça koyuyorum. Eşit bir şekilde dağılması için tüm parçalarımı yerleştirdikten sonra bastırarak tepsimin altına yerleştiriyorum. Hamurun bir kısmı tepsimin kenarlarına doğru yükselecek. Bunu özellikle böyle olmasını istiyorum. İki parmak kadar bir yükselti oluşturursanız kenarlara doğru içerisine kremayı koyarken çanak görevi görecektir. Bakın bu şekilde kenarlara doğru hamuru yaydım, yükselttim. Yaklaşık iki parmak yüksekliğinde olacak. Gördüğünüz gibi çanak şeklinde hamurumu yaydım. Şimdi içerisine kremamı döküyorum.
Krema kolayca yayılacaktır. Bir spatula yardımıyla da düzeltebilirsiniz üzerine. Ama gerek de kalmayabilir. İnanın çok kolay bir şekilde yayılıyor. Evet, şimdi geldik buzluğa kaldırdığımız hamurumuza. Bu hamurun tamamını kremamın üzerine rendeliyorum. Bu işlemi çok çabuk gerçekleştirin. Mümkün olduğunca hızlı yapalım. Çünkü elimizin sıcaklığıyla hamur eriyecektir. Gördüğünüz gibi tüm yüzey kaplanana kadar hamurumun tamamını rendeliyorum. Bu haliyle bile muhteşem görünen turtamızı pişmek üzere önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırınımıza koyuyoruz. Pişerken oldukça kabaracaktır. Üzerinin kızarmasını istiyoruz. Üst tabaka kıtır kıtır bir kıvam alacak. Benim turtam artık pişti. Yarım saat kadar bekledikten sonra, turtam ılıdıktan sonra yağlı kağıdın kenarlarından tutarak çok kolay bir şekilde kalıbından çıkartıyorum. Kağıdı ayırarak bir tabağa alıyorum. Fırından çıktıktan sonra biraz çökme yapabilir. Bu durum çok normaldir. Kabarık bir kek yapmıyoruz, turta yapıyoruz. Ve tamamen soğuduktan sonra üzerini pudra şekeriyle süslüyorum. Turtam artık hazır. Buzdolabında iki yüz saat beklettikten sonra afiyetle yiyebilir ve gururla misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifi denedikten sonra yorumlarınızı videomun altına yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğenin ve abone olmayı unutmayın lütfen. Pratik ve çok lezzetli tariflerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.